Ya diyorum ne gelirse gelsin benim sevgilim hepsinin üstesinden gelir.
Gelirim değil mi?
Gelirsin tabii.
Hocam geldik.
Baba.
Kızım aşkım.
Kurtulması çok zor.
Sen ne diyorsun be?
Kızınızın yaşama ihtimali düşük.
Ferman!
Sen, ben, tek kalp.
Nazlı, kararımı verdim Nazlı. Tamam, son bir şeye bakmak istedim, görmek istedim. Şimdi gördüm. Evet. Hastaneye gidiyorum. Onunla.
Hamileyim.
Mucize Doktor yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.